Merhaba, hoş geldiniz. Bir önceki ders videomuzda Power Clip'ten bahsetmiştik. Bu videomuzda ise Power Clip'in biraz daha derinlerine ineceğiz. Bu sol tarafta görmüş olduğunuz görseli yapacağız birlikte. İsterseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle ben Google'dan Call Center yazıp PNG olarak bir resim indirdim. Yani bunun arkasında herhangi bir background yok. Deküpe edilmiş bir resim. Tekrar deküpe etmekle uğraşmamak için böyle bir resim buldum. Şimdi buradan elips aracıma tıklayıp araç çubuğundan geliyorum, buraya bir elips çiziyorum. Bu arada elips çizerken sadece mouse'umla bu şekilde çizersem bunun eşit bir çapı olmaz. Hani ayarlayamayabilirim. Ama klavyemden eğer CTRL tuşuna basarsam bakın direkt zaten otomatikman eşitliyor. Tıkladığım anda şu an tıklıyorum. Bakın eşitledi. Otomatik olarak çapı düzgün bir elips çizecek. Şurada da boyutlarını zaten görebilirsiniz. Elipsimi çizdim. Bunun içine bir renk veriyorum ve dış çizgisini de 2,5 milimetre yapalım. Bu arada çizdiğiniz şekillere dış çizgi vermek için palet çubuğundan herhangi bir renge mouse'unuzun sol tuşuyla değil de sağ tuşuyla tıklarsanız o rengi verecektir. Şu şekilde. Eğer çizgiyi kaldırmak istiyorsanız da burada içi boş, üzerinde böyle kırmızı bir eğik çizgi bulunan kutucuğa tıklarsanız yine sağ tıkıyla bu sefer de çizgiyi kaldıracaktır. Ben yine şu şekilde şeklimi vereyim. Şimdi Call Center resmini geliyorum. Şu an bakın sayfanın altında. Ben bunu sayfanın üstüne getirebilmek için, yani elipsin üstüne getirip ayarlama yapabilmek için klavyeden Ctrl Home tuşlarına basarsam üste çıkacaktır. Ctrl End tuşuna basarsam da alta geçecektir. Şimdi bunu biraz büyütüyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi benim bunu Power Clip yapabilmem için sağ tıklayıp içine güçlü kırplayıp buraya gelip tıklamam yeterli oluyordu, değil mi? Şöyle taşıyalım. Bakın içinde ama Call Center'ın kafası içeride kalmış oldu. Ben hani omuzlardan yukarısının elipsin dışına çıkmasını istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Geldim. Burada pen tool aracını da kullanabilirsiniz ama pek gerek görmüyorum. O yüzden kareyle de işimizi halledebiliriz. Çıkmasını istediğim yer yani şurası oluyor hemen hemen.
Şimdi kareye bir kere tıklıyorum. Sonra geliyorum Call Center resmine tıklıyorum. Bu arada sadece mouse'la gelip kareye tıklayıp buradan da Call Center'a tıklarsam bakın şu an sadece Call Center seçili. Nereye tıklarsam orası seçiliyor. Ben ikisini birlikte seçmek istiyorum. Kareye tıkladım. Klavyemden Shift tuşuna basıyorum ve Call Center'da tıklıyorum. Bakın şu an ikisi de seçili oldu. Daha sonra buradan kesişim aracına tıklıyorum. Sadece yani seçtiğim alanı kesmiş oldu. Şimdi kareyi siliyorum. Call Center şu an bakın görünümden çizgisel olarak bakalım. Elipsin üzerinde olduğu için ben buna gelip içine güçlü kırp dediğim zaman gitmez. Çünkü zaten şurası yani şu alan Call Center'ın koordinatları içerisinde olduğu için yani bunu bunun içine alamıyor. O yüzden ben Call Center'ı CTRL N tuşlarıyla aşağıya gönderiyorum. Seçiyorum ve içine alıyorum. Bu şekilde çizmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.